Hello kızlar, bugün sizlerle beraber saç parfümleri inceleyeceğiz. <laughs> Az önce yeni ruj da denediğim için ellerim şu an çok kötü. Onları umursamayın lütfen. İlk öncelikle en uygun fiyatlı ve hepimizin bildiği bu Morfoz'un bilindik bir koku. Süt kokuyor yani bu. Süt değil de. Ya süt gerçi de. Milkshake kokuyor ya. Vanilyalı milkshake. Güzel bir koku ama çok klasik ve mide bulandırıcılığa kaçan bir koku. <laughs> iki yüz T L diye aldım. Çok da kullanacağımı düşünmüyorum. Dozunda kullanılacağı sürece yani iyi olabilir. <laughs> Sırada en beğendiğim Zara'nın yeni çıkan saç parfümü. Kullandıklarımdan en iyisi. Bu bir saç parfümü değil bence, bu bir normal parfüm olarak bile ben bunu sıkarım. Bunun yanında üç rengi, iki rengi daha olması lazım. Toplam üç renkler. Yeşil ve kırmızısı var. Ben sadece bu rengini denedim. Videolarda en çok bunu övdükleri için bunu almak istedim. Gerçekten o kadar güzel kokuyor ki. Bunu da şu koluma sıkayım. Bu bildiğim parfüm kokuyor ya. O kadar kaliteli bir kokusu var ki gerçekten bayıldım. Bir de bu Sol de Janeiro'nun bu saç parfümleri var hepimizin bildiği. Bunun klasik e, sarı renkte vanilya kokanı var ya, ben vanilya kokularından gerçekten hiç hoşlanmıyorum. Çok bana şey geliyor böyle. Nasıl anlatayım ya? Böyle çok yoruyor beni vanilya kokusu. Ben böyle şekerli ve çiçeksi kokuları daha çok seviyorum. Bu aralarda parfümlere taktım. Bunun kokusu ne biliyor musunuz? Bayram şekeri. Herkesin sevebileceği bir koku değil bence. Çünkü bu ilk geldiğinde kargoyu biz dört kişi açmıştık ve sadece ben beğendim yani. Çünkü ben şekerli kokuları çok seviyorum gerçekten. Bunu da buraya sıkayım. Bildiğin şeker. Şeker ya. Bayram şekeri kokuyor. Benim hoşuma giden bir koku. Ama bu mu bu mu derseniz Zara'nınkini tercih ederim. Bunu denemenizi aşırı fazla öneriyorum. Çünkü gerçekten çok güzel kokuyor. Bunu niye paketten koymuş? Gerçekten çok güzel kokuyor ve dört yüz T L fiyatı. Bu bin altı yüz T L falan. Bu üçlüden en beğenmediğim bu Morfoz'un şeyi. Bunu dediğim gibi iki yüz T L diye aldım. Kullanacağımı da zannetmiyorum. Bu ikisinden bu. Ya ben dediğim gibi şekerli kokuları seviyorum. Çok güzel kokuyor bence ama bu o kadar kaliteli kokuyor ki resmen bildiğin parfüm gibi kokuyor yani. O yüzden çok güzel. Yani benim favorim bu. Bunu alıp denemenizi çok isterim çünkü gerçekten çok güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. Size çok çok seviyorum, öpüyorum. Bay bay.